Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu güncelleme en büyük güncellemelerden biri olacak çünkü oyuna yeni bir OG Brainrot ve üstüne üstlük abi Endonezya eventi geliyor. Bir daha bir geçen hafta bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı eventi gelmişti, onun da devamı geliyor. Yani bu güncelleme harbiden çok büyük bir güncelleme olacak. Ama güncellemeyi incelemeye geçmeden önce videoyu beğenmediyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir like butonuna bastıysanız abi artık güncellemeyi incelemeye geçebiliriz. Şimdi abi güncellemenin ana temalarını şöyle sizlere bir anlatayım. İlk olarak abi Endonezya eventi olacak. Bildiğiniz üzere Endonezya eventinden zaten bayağı bir bahsediyorlardı. İşte balık tutma olacak. Sonra aura farmlayan çocuklar vardı abi. Bir şaka vardı Endonezya'da. O şakayı event olarak oyuna ekleyecekler ve oyuna yeni eventler, yeni brainrotlar vesaire vesaire gelecek. Yani doğru hatırlıyorsam sadece Endonezya eventinden 7 tane brainrot gelecek oyuna. Ekstra olarak oyuna yeni bir OG brainrot ekleniyor. Yani artık oyunda tek bir tane OG olmayacak ve artık Strawberry Elephant'tan daha iyi bir tane OG brainrot eklenecek. Bir de abi Cadılar Bayramı güncellemesi bildiğiniz üzere Fuse gelmişti. Fuse'a da yeni iki tane brainrot ekleniyor. Artık daha iyi brainrotlar görebileceğiz. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde güncellemeyi incelemeye geçelim. Şimdi abi bak oyunun sayfasına girdiğimiz zaman zaten her güncellemeleri gör bakın bu aşağıda yer alıyor. Yani isterseniz siz de bunları abi ayrı olarak inceleyebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde şuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi bakın bu güncellemenin ana konusu abi Endonezya eventi. Zaten bayağıdır gelecek diyorlardı. Yani 2-3 haftadır vesaire Endonezya eventi oyuna eklenecek diyorlardı ve sonunda da geldi. Hatta bir şey diyeyim mi? Bir aydır bile diyor olabilirler. Bayağıdır diyorlar ve sonunda ekleyebilirler. Ve ekstra olarak abi oyuna yeni bir OG Brainrot ekleniyor. Zaten bakın burada da görebiliyorsunuz. Yeni OG Brainrot bu şekilde gözükecek. Zaten bunları da inceleyeceğiz abi. Her şeyi anlatacağım sizlere. Şimdi abi kısaca oyuna bir tane Endonezya eventi geliyor. Endonezya eventinin ne olduğuna şöyle bahsedeyim. Endonezya eventinden abi balık tutma olacak. Bir de abi aura farmlayan çocuklar vardı. Yani nasıl anlatayım onu? Böyle bakın sizlere bir tane videosunu buldum. Zaten burada da aura farming'in ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şimdi abi bu bir yarışma ve Endonezya'da böyle bir yarışma var. Herkes böyle abi kayak takımına geçiyor ve öndeki adam böyle dans ediyor. Aura farming'de yani havalı olmak gibi düşünebilirsiniz. Böyle dans ettiği için de havalı oluyor. Böyle hatta bir tane dans da var. Şöyle videoyu izleteyim abi bakın. Şöyle videoyu izlediğimizde bakın böyle garip bir dans yapıyor ve arkadakiler de abi hızlı bir şekilde kayığı sürmeye çalışıyor. Böyle abi dans ediyorlar. Yani Aura Farming'in olayı bu. Böyle bir yarışma var Endonezya'da. Ve bunu özelde görün bakın zaten yanda da gördüğünüz bakın bir tane bambu var. Bu bambu da abi bu aura dansını yapıyor. Ve abi oyuna gördüğünüz bakın event bu şekilde eklenecek. Önde büyük ihtimal bir tane, arkada Nubini Pizzanini vesaire. Arkada kayık tutacak. Arkada Nubini Pizzanini vesaire kürek çekecek. Ve öndeki adam da aura farmlayacak. Yani havalı bir şekilde dans edecek gibi düşünebilirsiniz. Event'in kısaca olayı bu. Bu eventte abi oyuna yeni 7 tane brainrot eklenecek. Gerçekten bayağı bir fazla brainrot ekleniyor. Yani bir eventte eklenen en fazla brainrot bile olabilir. Çünkü mesela örneğin ne diyeyim? Diğer ülkelerde mesela Meksika'da abi 2 tane brainrot eklenmişti. Sonra ondan önce ne vardı? Brezilya vardı. Brezilya'da da mesela 2 tane eklenmişti. Bu eventte abi tamı tamına 7 tane brainrot ekleyecekler. Yani bayağı bir fazla olacak. Sonra görün bakın oyuna yeni bir Endonezya temalı brainrotlar geliyor. Yani zaten buradan da anlayabiliyorsun. Bakın burada mesela bir tane bambu var. Büyük ihtimal bu Endonezya temalı brainrotlardan biri. Ve bu Aura Farm botundan abi bu Endonezya temalı brainrotları elde edebileceksiniz. Ve abi Panjat Pinang diye adında bir tane oyun varmış. Bu büyük ihtimal balık tutma oyundur diye düşünüyorum. Ve bu oyunda abi çok düşük şansla nadir brainrot elde edebileceksiniz. Bildiğiniz üzere Pinyata vardı. Ve Pinyata'da %1 şansla Mariachi Corazon'u elde edebiliyordunuz. Bunu da öyle düşünebilirsiniz. Yine bir event olacak ve bu event abi bir şey yapıp çok düşük bir şansla bir tane nadir brainrot Etme şansınız olacak. Bu dediğim gibi Endonezya eventinin bir parçası. Yani Endonezya eventini aslında iki event şeklinde düşünebilirsiniz. Bir yandan balık tutacağız diye biliyorum. Bir yandan da abi Aura Farm botundan brainrotlar elde etmeye çalışacağız. Yani iki eventi aynı anda düşünebilirsiniz. Bir de üstüne üstlük abi her event olduğu gibi Brezilya'da, Meksika'da özellikler vardı. Mesela Meksika'da abi şapka takıyorlardı. Brezilya'da Brezilya bayrağı çıkıyordu. Büyük ihtimal bu Endonezya'da abi Aura Farm efekti vesaire olabilir. Brainrot'unuzun gücünü arttıran etkiler var ya abi. Onlardan bir tanesi büyük ihtimal gelecektir Endonezya'ya özel. Yani yeni bir efekt de gelecek oyuna. Kısacası Endonezya eventi bu şekilde. Zaten dediğim gibi birkaç şey daha var, onları da göstermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere geçen güncellemede oyuna Cadı Fuse eklenmişti. Cadı Fuse yeni gelmişti. İşte 4 tane rastgele Brainrot koyuyordunuz. Belirli bir şansla Brainrotlar çıkarıyordu. Biz zaten geçen videoda gerçekten bayağı büyük bir rekor kırmıştık. Yani bir videoda yapılan en güçlü Brainrot diyebiliyorum. Ben daha iyisini görmedim. Ha video dışında yapılmış olabilir. Video dışında eminim daha fazla vardır. Ama ben kaydı olanı ilk defa gördüm ve bence 2 milyardan daha yüksek yapan yoktur diye gördüm ben. Ve abi bu Fuse'a yeni Brainrotlar geliyor. İlk abi Frogato Pirato. Bunun ne olduğunu şöyle bir anlatayım size. Zaten ne olduğu isminden anlaşılıyor abi. Kurbağa korsan gibi bir şey düşünebilirsiniz ve bu Brainrot abi epic nadirliğinde olacak. Hatta bunu yapay zeka çizeceğim. Aşağı yukarı nasıl bir şey olduğunu tahmin edeceğiz. Ve abi oyuna yeni bir secret ekleniyor. Yani nasıl yeni bir secret? Bu Fuse'a yeni bir secret ekleniyor. Ya büyük ihtimal abi bu yeni eklenecek olan secret bu Fuse'un yeni en güçlü secret olacak ve baya baya bir güçlü olacak diye düşünüyorum. Yani bildiğiniz üzere bizim çıkardığımız vardı ya, büyük ihtimal ondan daha da güçlü olacak ve indekslere baya bir ileride olacak. Şöyle abi hatta yapay zekadan Frogato Pirato adında bir tane Brainrot çizmesini isterim. Bakalım bize nasıl bir Brainrot çizecek. Yani büyük ihtimal korsan ve kurbağa ile alakalı bir şey olacaktır. Yapay zeka onu yapa dururken abi şöyle sizlere yeni gelecek petin büyük ihtimal indekste nerede bulunacağını söyleyeyim. Yani bildiğiniz üzere en son bizim çıkardığımız nerede bak Yin Yang'da vardı. Spooky and Pumpkin oyunun en güçlü 5. Brainrot'uydu. Ve bu Brainrot abi daha güçlü bir secret olacağını tahmin ediyorum. Yani bence daha güçlü olur çünkü bildiğiniz üzere geçen Fuse'da abi oyuna La Supreme kombinasyon eklenmişti. Yani bak buradaki ve La kombinasyonları abi baya baya daha güçlüydü. Bak kombinasyon buradayken bu La Supreme Fuse buradaydı. Yani baya baya daha güçlüydü. Ve büyük ihtimal bu yeni eklenecek olan Secret'ta daha güçsüz olmayacaktır. Yani bu Spooky and Pumpkin'den daha güçlü olacağını düşünüyorum. Zaten bayağı havalı bir Secret. Onun da fotoğrafını göstereceğim birazdan. Ve tahminimce bak benim bana göre La Secret kombinasyonundan fazla olacaktır. Burguro'dan da fazla olacaktır ama Dragon Cannelloni'den önce olacaktır. Yani oyunun en güçlü 3. Brainrot'u olacak diye düşünüyorum ve şans da bayağı bir düşük olacak. Eğer abi bu yeni gelecek Fuse Brainrot'unu almak istiyorsanız abi şimdiden Brainrot'larınızı hazırlayın. Örneğin mesela hangi nadirlikte Brainrot'lar koymanız lazım? Şöyle abi gelelim. Burada abi Money Money Puggy'yi koyabilirsiniz mesela. Eğer Money Money Puggy'niz varsa abi ve yeni Secret'ı çıkarmak istiyorsanız tabii ki de şans çok düşük olacaktır bu arada. Şöyle abi bunu gelip Fuse'a koyacaksınız. Hatta bak şöyle bir şansına bakalım. Spooky and Pumpkin'in şansı bile %4. Yani yeni gelecek Secret eğer Spooky and Pumpkin'den daha iyi olursa büyük ihtimal yeni gelecek Secret'ın şansı %2 falan olacak. Eğer bunu event vakti basarsanız, yani Fuse şansı basılmışken basarsanız şansınız daha yüksek olabilir. Yani %4 vesaire olabilir. Biz zaten abi event vakti olacak, canlı yayında bunu göstereceğiz. Bu arada abi şunu da söyleyeyim, eventin vakti değişti. Niye değişti abi? Sadece bu haftada özel değişti. Çünkü Endonezya eventi olduğu için Endonezyalılara uygun bir saat seçildi. O da abi öğlen 4'te olacak ve öğlen 4'te de biz yayında olacağız. Hem eventi inceleyeceğiz, bir sürü bir sürü fuse'lar yapacağız. Hem de abi bir yandan video çekeceğiz. Yani bayağı güzel bir event olacak. Eğer güncellemede bütün brainrotları görmek istiyorsanız abi hem yayına katılıp videoyu erkenden izleyebilirsiniz hem de yeni gelen brainrotları en erken görme şansı yakalayabilirsiniz. O yüzden abi öğlen saat 4'te de yayına katılmayı unutmayın. Yani dediğim gibi bizim yayındaki amacımız şu olacak. Zaten dediğim gibi bakın böyle Money Money Puggy gücündeki petleri koyacağız.
Ve Fuse şansı basıldığı an 10-12 hesaptan abi bütün Fuse'ları basacağız. Zaten Fuse'u geçeceklerdir büyük ihtimal. Fuse'u geçtikten sonra bunları yavaş yavaş açacağız ve hani en iyi pet'i çıkaramasak bile yeni gelen en iyi pet'i Spooky and Pumpkin ya da Eviledon çıkarmaya çalışacağız. Zaten bildiğiniz üzere geçen videoda bir tane Spooky and Pumpkin ve bir tane de Eviledon çıkarmıştık. Bakalım abi bu yayında neler olacak. O yüzden dediğim gibi yayını kesinlikle kaçırmayın. Orada daha canlı tepkileri görebilirsiniz. Şimdi abi görün bakın, Frogato Pirato adında bir tane brainrot çiz demiştim ve bizlere şöyle bir tane fotoğraf verdi. Hemen şunu bir yakından izleyelim. Şöyle görün bakın, yakından incelediğimizde abi bir tane kurbağa var ve bu kurbağanın bir tane kılıcı var. Yani korsan kurbağa demiştim size. Korsan kurbağa çizdi bize kısaca. Görün bakın, bir tane korsan, elinde kılıcı var vesaire vesaire. Klasik bir korsan kurbağa ve bu brainrot'un da nadirliği abi epic nadirliği olacak. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde yeni gelecek olan Secret'a bakalım. Şimdi abi bak, yeni gelecek olan Secret'ın ilk fotoğrafı burada paylaşıldı. Hatta şöyle bir yakından inceleyelim. Adı zaten mi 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 çikletere bisikletere gibi bir şeydi ve bayağı havalı bir pet. Görün bakın, buradan zaten elinde bir tane tırpan olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani Cadılar Bayramı temalı bir çikletere bisikletere düşebilirsiniz. Zaten asıl fotoğrafı aşağıda var. Hemen ona bakalım. Sonra bakın aşağıya indiğimizde gerçekten bayağı havalı bir brainrot. Yani ben bunun bu yüzden bu kadar yüksek olacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı bayağı havalı. Bence bu kadar havalı bir brainrot abi bu kadar düşük seviye yapmazlardı. Hatta şöyle bir yakından videosunu inceleyelim. Şöyle bakın, yakından incelediğimizde abi bakın böyle bisiklete binen bir tane Azrail. Azrail şeklinde bir çikletere bisikletere ve gözlere baksanız abi ağzından kan falan akıyor. Hani bayağı bayağı havalı bir brainrot. Önünde böyle şekerler var. Gözleri böyle kıpkırmızı. Gerçekten çok iyi ve ben bu brainrot'u almak istiyorum. Yani yayında da dediğim gibi elimizden gelince fuse yapıp bu yeni gelen brainrot'u çıkarmaya çalışacağız. Bir de abi zaten yukarıda da yeni gelen OG'den birkaç fotoğraf var. Şöyle hemen yakından inceleyelim. Görün bakın, bu da yeni gelecek OG brainrot'umuz. Zaten daha detaylı fotoğrafı oyunun sayfası da var. Burada biraz silik bir fotoğrafı var niyeyse. Bunun gerçek halini göstereceğim, hiç merak etmeyin. Şimdi abi oyunun sayfasına geri geldiğimizde görün bakın. Zaten geriye bir tek OG brainrot kaldı. Buradaki abi yeni Fuse brainrot'larını gösterdik. Yeni Endonezya brainrot'larından şu anda tam net bir bilgi yok. Yani sadece bir tane var. O da bu fotoğrafta. Onu zaten birazdan inceleyeceğiz. Hatta şöyle bir yakından incelemeden önce ilk önce bu OG brainrot'u tanıtayım sizlere. Yeni OG brainrot'umuzun adı Miyav olacak. Yani Miyav. OG brainrot'un adı Miyav. Dediğim gibi OG brainrot'lar genelde eski brainrot'lar. Yani çok eskiler. Örneğin mesela Smurf Cat. Smurf Cat de eklenecek diyorlardı ama Smurf Cat'e eklemediler bu güncellemede. Strawberry Elephant. Bunlar çok eski brainrot'lar. Yani daha bu yeni brainrot'lar işte Trallo Tralala, Tung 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 Sahur çıkmamışken abi olan brainrot'lar. Ve bu Miyav da o şekilde zaten gerçek halini göstereceğim sizlere. Şöyle bir yakından inceleyelim abi. Şöyle yakından incelediğimde görün bakın. Zaten solda abi yeni gelecek Endonezya brainrotlardan birini görebiliyoruz. Böyle bir tane aura farming yapan bir tane bambu. Bu büyük ihtimal yeni gelecek olan Endonezya brainrotu ve aha da sağda da abi yeni gelecek OG brainrot. Böyle bir tane baykuş. Baykuş ve kedi karışımı bir şey zaten. Gerçek adı da abi, yani bunun brainrot adı değil de gerçek adı hem miyav hem de owl, yani İngilizcesi baykuş. Kedi baykuş gibi bir şey düşünebilirsiniz. Zaten görün bakın, kedi baykuş. Üstünde böyle birkaç tane baykuş vesaire var. Hatta bir tane ağacın üzerinde. Böyle abi yeni bir tane OG brainrot ve bunun da galiba kendi özel bir efekti olacak. Yani bildiğiniz üzere Strawberry Elephant'ın kendi özel bir tane efekti vardı. Ne efektiydi? Çilek efektiydi. Büyük ihtimal buna özel de bir efekt eklenecektir. Çünkü şöyle bir şey demişti oyun yapımcısı. OG'lere özel bir efekt olacak demişti. Büyük ihtimal bunun daha bir tane kedi efekti olacaktır ve kedi efekti büyük ihtimal Strawberry Elephant'ın efektinden daha da güçlü olacaktır. Yani 9 katına bile çıkarabilir. Ve bence abi bu Brainrot Strawberry Elephant'tan daha güçlü olacak. Çünkü yeni eklenecek bir OG.
Bence oyunun yeni en iyi brainrotu bu olacak ve gücü de bana sorarsanız abi tahminimce 500 milyon olacak saniyede. Yani mesela buna bir tane kedi efekti geldiğini düşünsenize, 4.5 milyar gücü olacak bu brainrot'un. Yani bu oyunun güç dengeli bayağı bir garibe gidiyor. Ve abi oyunun yeni en değerli peti bu olacak. Bu yüzden abi Strawberry Elephant'ın vesaire de değeri düşecektir. Çünkü yeni bir OG geldi oyuna. Şöyle hatta bunun bir gerçek halini sizlere göstereyim. Şöyle bak, gördüğünüz gibi bir tane baykuş. Yani zaten şöyle demiştik, baykuş ve kedi karışımı bir şey demiştik. Böyle abi dalda duran bir tane kedi baykuş. Zaten böyle bir meme abi. Böyle görün bakın, kedi karışımı baykuş dalda sallanıyor. Yani tek olayı bu. Adı da Miyav. Yani dediğim gibi tek olayı bu, başka bir olayı yok ve zaten asıl brainrot yapan şey de bu. Bu brainrotların hiçbir olayı olmaması. Mesela Strawberry Elephant'ın da hiçbir olayı yoktu. Sadece bildiğiniz üzere çilekli fildi. Bu da abi bu şekilde eskiden olan bir şaka ve bu da abi oyuna yeni eklenecek OG Brainrot. Şöyle abi zaten oyunun ana sayfasına geri geldiğimizde göstermediğim yeni bir şey yok. Oyuna 7 tane yeni bir brainrot eklenecek demişlerdi. Bunların dediğim gibi hiçbir fotoğrafı paylaşılmadı. Yani bir tek şuradaki bambu adam var. Büyük ihtimal bu bambu adam da yeni gelecek brainrotlardan biri olacaktır. O Aura Farming falan çocuk olacak zaten, bu eventleri bahsettim abi. Ekstra olarak da benim bildiğim balık tutma olacak. Bir dakika. Panjan Pinang'ı göstermedim. Ben buna bakmak istiyorum. Şöyle bak, bir tane fotoğraf buldum abi ve bu fotoğraf çok garip. Çünkü abi galiba bu eventin olayı buymuş. Böyle bir tane bambu ağacı varmış. Bambu çubuğu gibi bir şey. Büyük ihtimal bu event eklenecek oyuna yani, çünkü öyle yazıyor. Bu eventin adı da Panyang Pinang ve abi bu nasıl olacak? Yani bildiğiniz üzere Pinyata'da mesela yukarıdaki topa vurmaya çalışıyorduk ya, işte onu kırmaya çalışıyorduk. Bu da büyük ihtimal şöyle olacak abi. Bir serverın orasına bir tane bambu gelecek ve herkes abi o bambuya tırmanmaya çalışacak. Ve bambuya ilk tırmananlar, bakın mesela yukarıda bisiklet var, çanta var, kutular var, hediyeler var. Yani aslında bunu şöyle düşünebilirsiniz. İlk tırmanan bu ödülü alacak. Bak mesela insanlar abi birbirinin üstüne çıkmasına izin veriyor ki ödülü alsınlar. Yani aslında bunun üstüne tırmanıp ödülü almak amaç. Ve büyük ihtimal abi bu bambuya ilk tırmanan o brainrot'un sahibi olacak. Ve büyük ihtimal buradan şansa brainrotlar gelecek yani. Zaten öyle demişti. Büyük ihtimal bir tane brainrot olur. Şanssızlara o brainrot verilir. Bildiğiniz üzere Corn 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 Sahur vardı mesela. O şansa göre çıkıyordu. Yani düşük şanslıysanız o çıkıyordu. Yüksek şanslıysanız Mariachi Corazon çıkıyordu. Büyük ihtimal bunlara böyle bir şey olur abi. Eğer şansınız kötüyse abi büyük ihtimal size normal bir tane brainrot verirler. Eğer şansınız yüksekse abi büyük ihtimal 20 milyonluk vesaire bir brainrot kazanabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi bu bambu ağacının tepesine çıkıp o ödülü almak zorundasınız. Yani kısaca event bu şekilde olacak. Yani size zaten Aura Farm Bot'un ne olduğunu anlattım. Panjang Pinang oyununda ne olduğunu anlattım. Yeni brainrotların bazılarının fotoğraflarını gösterdim. Hatta bunun fotoğrafını yapay zekaya çizdirdim abi. Yeni gelen OG'yi de gösterdim. Hatta gerçek halini bile gösterdim. Şöyle birkaç tane de bir oylama var. Yani bu oylamadaki petlerde de bildiğiniz üzere oyuna eklenebiliyor. O yüzden o oylamalara da bir bakmak lazım. Şöyle bak, Discord'daki oylama kanalına geldiğimizde en son bu oylamada kalmıştık. Hemen abi yavaş yavaş oylamalarımıza başlayalım. İlk olarak abi yeni bir oylama görün bakın. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane Cadılar Bayramı'na özel, bildiğiniz üzere Aladdin'in cini hikayesini bilmeyen yoktur zaten. Böyle abi Aladdin'in bir tane sihirli lambası var ve eğer o sihirli lambayı okşarsanız abi, büyük ihtimal bu kazanı okşarsanız abi bu Aladdin brainrot'u çıkıyor. Ve bu da abi eklenebilecek brainrotlardan biriymiş. Yani güzel bir fikir bence olabilir. Çünkü Aladdin bence oyuna eklenmeli. Aladdin brainrot sayılır mı bilmem ama güzel olabilir. İkinciye geçtiğimizde balkabağı şeklinde bir kedi ve bence çok basit bir fikir. Hani çünkü Cadılar Bayramı, o zaman her şey mesela balkabaklı hali gelsin. Örneğin mesela film balkabaklı hali gelsin. Adı da mesela ne olsun? Cadılar Bayramı Elefant olsun. Şimdi olabilir ha. Mesela yeni bir OG Brainrot ya da Secret Brainrot olarak eklenebilir. Harbiden güzel düşündüm bunu.
Üçüncüye geldiğimizde böyle bir tane kanatlı abi bir tane iskelet var. Yani bu da abi zaten kanatlı ejderha gelmişti. Buna da gerek yok. Yani çok benzer brainrotları düşünmüşler. Dördüncüye geldiğimizde ise kocaman şeker şeklinde bir golem var. Ve bence en güzeli bu. Kocaman şeker şeklinde bir golem. Çünkü oyunda mesela çok fazla büyük bir brainrot yok. Hani ne var abi? Strawberry Elephant var. Dragon Cannelloni var. Ondan sonraki brainrotlar o kadar büyük brainrotlar değil mesela. Spooky and Pumpkin çok güçlü bir brainrot ama çok küçük bir brainrot. Bence böyle devasa brainrotların eklenmesi lazım oyuna. O yüzden benim burada oyum dördüncü brainrota. Hemen abi sonraki oylamamıza geçelim. Sonraki oylamamıza geçtiğimizde abi bakın burada bir tane şişko adam var. Şişko zombi. Şişko zombi yemek yapıyor ve bence bu hani çok basit bir şey abi. Zombi işte yani. Bence bunlara gerek yok. İkinciye geçtiğimizde bir tane burada ne bu? Cüce var. Ama cüce hayalet şeklinde ve kafasında bir tane şapka var. Yani bu da güzel ama dediğim gibi ben bunu çok beğenemedim. Üçüncüye geçtiğimizde abi bir tane kertenkele var galiba. Böyle bir tane kertenkele Ender Lambot diyor. Herhalde Cadılar Bayramı'nda etrafta geziyor. Ve dördüncüye geçtiğimizde bence en güzeli bu abi. Bir tane slime'ın içinde saklanan bir tane hayalet var görün bakın. Bence bu gerçekten çok tatlı bir brainrot olmuş ve bence kesinlikle bunu eklemeleri lazım. Harbiden bayağı güzel bir brainrot olmuş. Çünkü genellikle mesela oyunda tatlı brainrotlar var. Spooky and Pumpkin mesela tatlı brainrot. Garama Madungdung biraz tatlı olabilir. Tatlı brainrotların eklenmesi lazım çünkü genelde oyunu çocuklar oynadığı için tatlı brainrotlar bence daha hoş olur ve bu dördüncü brainrot gerçekten çok tatlı. Ben bu brainrotu bayağı bir beğendim. Sonraki oylamamız abi ikinciler oylaması. Yani geçen oylamalarda ikinci seçilen brainrotların yeniden oylanması için. Bu arada bakın sizlere göstermiştim ya az önce. Bu güncellemede oyuna eklenecek brainrot demiştim. Kurbağa korsan demiştim. Büyük ihtimal buradan abi bu kurbağa korsan seçilmiş ve bu kurbağa korsanı zaten size yapay zekadan fotoğrafını da çizdirmiştim. Burada abi kurbağa korsanı görebiliyorsunuz. Yani asıl fotoğrafı bu şekilde olacak. Kurbağa korsan dediğim gibi oylamadan birinci seçilmiş ve oyuna o eklenecek. Diyor bakın zaten kurbağa korsan, bunu zaten anlattım sizlere. Sonra az önce gelen cüce vardı. Ben bu cüceyi dediğim gibi çok beğenmemiştim. Üçüncüde abi Galaxy cüce vardı. Bence burada kesinlikle seçilmesi gereken Galaxy cüce. Çünkü harbiden bayağı tatlı ama Cadılar Bayramı ile çok alakası yok. O yüzden hani bilemedim. Cadılar Bayramı güncellemesi eklenmeli mi? Ona tam emin olamadım. Dördüncü dediğim gibi zaten iskelet şeklinde bir ejderha. Zaten ejderha brainrotu gelmişti. Bence buna da gerek yoktu. Benim burada oyum üçüncü olurdu ama dediğim gibi birinci seçilmiş ve birinci brainrot zaten oyuna ekleniyor ve bu brainrot yeni Fuse'dan çıkacak. Hatta bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyunu yapımcısı kazananı seçmemiş. Yani dördüncü kazanmış ama niyeyse birinci eklemişler oyuna. Ben bunun neden olduğunu harbiden anlamadım. Dördüncü kazanmış. En kötüsü bir kazanmış. Yani oyunu yapımcısına göre öyleymiş. Oyun yapımcısı değil de oylamayı yapan adama göre öyleymiş. En kötüsünü seçmişler ve gitmişler abi kafalarına göre eklemişler. Bence bu biraz saçma olmuş. Yani insanların seçtiğini eklemeleri lazımdı bence. Bu biraz saçma olmuş. Bence haksızlık olmuş. Hemen abi sonraki oylamaya geçelim. Bak burada yeni bir oylama var. Abi bir şey diyeyim mi? Bu birinci brainrot ve dördüncü. Abi bu şimdi bu brainrotlar harbiden çok iyi. Bu brainrotların hepsi eklenmesi lazım bence. Birincide gördüğünüz gibi kaslı bir tane pak var ve bence gayet güzel, Cadılar Bayramı için gayet güzel olabilir. Saldırgan Pitbull gibi bir pak harbiden bayağı iyi olmuş. Ben bu brainrotu bayağı beğendim. Mesela bak bence oyuna Evolve gelmesi lazım. Yani Evolve nedir abi, hemen onu anlatayım. Evrim gelmesi lazım. Örneğin mesela abi iki tane Money Money Puggy ya da gideyim yanına başka bir secret koyayım. Ne koyayım mesela, güçlü bir secret olması lazım. Şöyle bir düşüneyim. Yani aklıma bir secret gelmedi ama Gorilla Watermandrillo geldi. Bildiğiniz üzere o kaslıydı. Mesela abi o iki tane Money Money Puggy bir de üstüne Gorilla Watermandrillo'yu birleştirip abi böyle bir tane brainrot elde etsek bence çok güzel olurdu. Bence bu oyuna acilen evrimler gelmesi lazım çünkü oyun çok daha zevkli olur. Mesela bazı brainrotlardan bildiğiniz üzere oyunda bir sürü var. Örneğin mesela Dragon Cannelloni'den vesaire. Yani Money Money Puggy'den mesela bir sürü var insanlarda. Ama Money Money Puggy mesela çok değerli bir brainrot değil. Eğer buna evolve gelirse, yani evrim gelirse bu brainrot'un değeri de artar ve mesela bu brainrot'u ortada döndürerek daha iyi brainrotlar da elde ederiz. Bildiğiniz üzere efekt denk geleceğinden dolayı daha güçlü brainrotlar elde ederiz. Bence evrimin kesinlikle gelmesi lazım.
Böylece abi düşük brainrotlarına değeri artar. Mesela şöyle diyeyim. Örneğin mesela bir tane Evo eklesinler. 100 tane Noobini Pizzanini'yi birleştirince sizlere mesela 1 milyonluk bir tane secret olsun. Böylece abi düşük petler yeniden oyunda aktif olmaya başlar. Yani takasta mesela istenmeye başlar. Daha da değerli olurlar. Bence de böyle olması gerekiyor zaten. Bu brainrotları yeniden kullanılabilir hale getirmeli lazım. Örneğin mesela oyunun başında abi Udindun vardı. Şu anda kimsenin umurunda bile değil. Mesela abi Udindun artı 200 tane güçlü secret koyduğumuzda güçlü bir brainrot elde etmemiz lazım ki Udindun yeniden kullanılabilsin. O yüzden bence evrim kesinlikle oyuna gelmeli. Ve dediğim gibi birinci brainrot bence çok güzel olmuş. Bence kesinlikle oyuna eklemeliler. İkinciye geldiğimizde abi bir tane zaten yarasa brainrot oyuna eklenmişti Fuse'dan çıkabilen. Yani bence buna gerek yok. Bilim adamı bir tane yarasa. Bence buna gerek yok dediğim gibi. Zaten böyle bir şey oyunda var. Üçüncüye geldiğimizde bir tane fare var abi ve bu fare abi bir tane oyuncak bebek şeklinde. Böyle büyü müyü yapıyor herhalde. Bu büyüler oluyor ya oyuncak bebeklere böyle iğne mine batırıyorlar. Ben bunlardan korkuyorum abi. Hiç eklemene gerek yok. Ve bence güzel değil. Bak dördüncü mesela çok güzel ama yani Cadılar Bayramı ile çok alakası yok. Çok beğenemedim. Yani cadı şeklinde bir deniz anası ama Cadılar Bayramı ile ne bileyim bence çok alakalı değil. Bence abi burada dediğim gibi oyun birinciye. Sonraki oylamaya geçtiğimizde gör bakın bir tane kirpi var. Vampir şeklinde bir kirpi. Zaten dediğim gibi vampir brainrot eklenmişti. Bence yeniden vampir brainrotuna bir ihtiyaç yok. O yüzden ben bunu çok beğenemedim. Yani güzel bir brainrot olmuş. Harbiden kirpi yakışmış ama bilemedim. İkinciye geldiğimizde bir tane tilki var ve bu tilki abi kart oyunu oynuyor. Bence bu harbiden çok iyi. Yani çünkü bildiğiniz üzere oyunda mesela kartlarla alakası olan bir brainrot yok hiç. Böyle abi kartlı sihirbaz bir tilkinin oyuna eklenmesi harbiden güzel olur. Bence burada ikinci gayet güzel. Üçüncüye geldiğimizde zaten bir tane mumya brainrotu var abi. Mumya tavşan var. Hiç mumya mirkete gerek yok abi. Zaten aynısı yani bildiğin. Sadece hayvanı değiştirip yeniden oyuna ekliyorlar. Bence böyle bir brainrota gerek yok. Dördüncüye geldiğimizde korsan bir deniz atı var. Zaten korsan kurbağa brainrotla oyuna eklendi. Bence buna hiç gerek yok. Benim burada oyum abi kesinlikle ikinci brainrota. Sonra abi bir sonraki oylamaya geçtiğimizde bu oylamanın ne olduğundan bahsedeyim abi. Bu oylama abi Şükran Günü için getirilen bir event. Yabancılarda şöyle bir bayram var. Şükran Günü diye bir tane bayram ve bu bayram abi 27 Kasım'da oluyor. Yani büyük ihtimal bu hafta gelecek olan güncellemede değil de bir sonraki güncellemede bu brainrotlardan birini göreceğiz. Çünkü büyük ihtimal Şükran Günü güncellemesi gelecek. Çünkü yabancılarda dediğim gibi büyük bir bayram bu. Bizim ülkemizde çok kutlanmıyor ama dediğim gibi yabancılarda çok önemli. Ve bu bayramda genelde böyle hindi kesilir vesaire vesaire. Ona özel bir bayram gibi düşünebilirsiniz. Ve büyük ihtimal buna dediğim gibi bir event ekleyecekler haftaki güncellemede. Bu güncellemede gelmeyecek. Şöyle bir incelediğimizde bir tane abi hindi yiyen ayı var ve büyücü bir ayı. Yani ben çok güzel olmamış. Ben bunu çok beğenemedim. İkinciye geldiğimizde zaten bir tane hindi var abi. Yani bence Şükran Günü'nde zaten en çok hindi yeniyor. Yani inançları o şekilde. Hindi yiyorlar her akşam. O yüzden abi bence hindi brainrot'u eklenmesi en mantıklısı. Çünkü Şükran Günü'nü anlatan en iyi brainrot. Üçüncüye geldiğimizde bir tane tilki var. Şapkalı bir tane tilki. Herhalde pazarda böyle Şükran Günü için alışveriş yapıyor. Yani bunu da çok beğenemedim. Dördüncüde dediğim gibi bir tane fındık taşıyan bir tane sincap var. Yani bunu da çok bir olayını göremedim. Bence dediğim gibi en mantıklısı buradaki hindi. Çünkü abi Şükran Günü'nü en iyi temsil eden hayvan tilki. Dediğim gibi her Şükran Günü her ailenin akşam yemeğinde hindi oluyor genelde. O yüzden zaten dediğim gibi hindinin eklenmesi bence en mantıklısı. Şöyle abi son oylamamıza geçtiğimizde bir tane daha Cadılar Bayramı oylaması gelmiş. Yani bir tane daha Cadılar Bayramı oylaması geliyorsa herhalde abi haftaya Cadılar Bayramı kalmaya devam edecek. Yani ben o şekilde anladım. Ama bence bu hafta kalkabilir Cadılar Bayramı. İlk bir notumuz abi penguen şeklinde, ölü bir penguen şeklinde.
Bir korsan, dediğim gibi zaten korsan brainrot'u eklendi ama bu ölü bir penguen olduğu için yani güzel olabilir ama dediğim gibi gerek yok bence buna. İkinciye geldiğimizde bir tane abi kokarca galiba bu ve kokarca mezarlıkçı adam şeklinde bak. Mesela bu Cadılar Bayramı eventinde mezarlıkçı adam yoktu. Mezarda çalışan adamlar olur ya mesela, böyle korkutucu olurlar genelde, iskelet olurlar. Öyle bir şey yoktu. Bence böyle bir brainrot gelebilir. Üçüncüye geldiğimizde yine bir bilim adamı var. Zaten bilim adamı önceden de gelmişti. Yani bence gerek yok, bilim adamı şeklinde bir ahtapot. Yani güzel bir brainrot olmuş ama dediğim gibi gerek yok. Dördüncüye geldiğimizde bir tane abi ok kullanan baykuş var ve kanatları vesaire var. Harbiden havalı bir brainrot olmuş ama dediğim gibi bence burada abi bir tane mezarlıkçı brainrot eklemeleri çok mantıklı olur ve ikinci abi kokarca bence en iyi tercih olur buradan. Zaten oylamalarımız sona erdi abi. Hemen hızlı bir şekilde oyuna geçelim ve bakalım güncelleme için nasıl hazırlanabiliriz. Hemen abi şöyle oyuna geçtiğimizde zaten sizlere abi event'e gelecek şeyleri anlattım. İlk olarak abi Endonezya event'i gelecek. Endonezya event için yapabileceğiniz bir hazırlık yok abi. Yani event vakti oyuna girmeniz gerekiyor. Eğer VIP server'a girebilirsiniz sizler için daha iyi olur. Çünkü bildiğiniz üzere bir tane tırmanma eventi olacak. Ve eğer VIP server'da tek başınıza olursanız, yani arkadaşınız vesaire olmazsa abi ödülü tek başınıza alabilirsiniz ve bir sizin olur. O yüzden abi yapacağınız en mantıklı şey VIP server'da event'e tek başınıza girmek. Ama eğer pet vesaire çevireceksiniz abi, arkadaşlarınızdan size salmasını rica edin. Ve bu event abi büyük ihtimal kazanacak güzel bir brainrot verme ihtimali olabilir. Yani dediğim gibi büyük ihtimal %10 şansla farklı bir brainrot verecektir. %1 şansla farklı bir brainrot. Şöyle hatta bak bir dakika göstereyim abi. Bildiğiniz üzere geçen ne eventi vardı? Şu Pinyata eventinde abi. Büyük bir şansla bu mısık mısık sahur brainrotu geliyordu. Ve düşük şansla da abi şuradaki Mariachi Corazoni brainrotu geliyordu. Yani büyük ihtimal öyle bir şey olacaktır. Yine abi böyle düşük şansla gelen bir brainrot olacaktır. O yüzden dediğim gibi yani yapacağınız maksimum şey abi VIP serverlara girip teker teker denemek. Dediğim gibi şansla çıkan bir brainrot çünkü. Sonra abi yeni bir tane cadı fuse'u geliyor demiştim. Yani Epic Brainrot'u zaten çoğunuzun ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. Epic Brainrot'a gerek yok. Eğer dediğim gibi yeni Brainrot'u almak istiyorsanız abi harbiden güçlü Brainrot'lar koymanız lazım. Hemen bak mesela şu Money Money Puggy'yi bir koyalım. Tahminimce abi 10 milyon üstü Brainrot koysanız yeterli. Yani 10 milyon üstü Brainrot'larda büyük ihtimal bu yeni gelen Brainrot'un şansı olacaktır ve şansı büyük ihtimal %2 falan olacaktır. Zaten size anlattım abi. Event vaktinde bildiğiniz üzere fuse şansı geliyor. Bekleyin abi, tamam mı? Fuse şansı geldiği an bak petleri hatta hazır koyabilirsiniz bakın. 4 peti buraya hazır koyun. Burada abi parayı basmayı bekletin. Event vakti abi fuse şansı geldiği an hemen şanslar artacağı için hızlı bir şekilde abi paranızı harcayın ve fuse'u basın. Fuse'u bastıktan sonra zaten büyük ihtimal fuse'u geçeceklerdir. Fuse'u geçtikleri zaman eventte abi ortadan çıkarın Brainrot'u ve yavaş yavaş arkadaşlarınıza döndürün. Efektten getirmeye çalışın. Eğer şanslıysanız abi yeni gelen Brainrot'u çıkarabilirsiniz. Ama eğer şanssızsanız abi yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi maksimum yapacağınız şey bir sürü bir sürü yan hesaptan oyuna girip hepsinde fuse'ları hazırlayıp aynı anda basıp aynı anda ortada açmak. Yani maksimum yapacağınız şey bu. Zaten biz abi o şekilde yapacağız. Ama dediğim gibi yeni gelen Brainrot'u harbiden çıkarmak istiyorsanız ve büyük ihtimal çok güçlü bir Brainrot olacak. Sizlere dediğim gibi bence oyunun en güçlü 3. Brainrot'u vesaire olabilir. Ama yeni OG'yi sayarsak 4. oluyor. Neyse. Yeni OG'ye zaten geleceğiz. Yani dediğim gibi yeni gelen Brainrot'u çıkarmaya çalışın. Bence 10 milyonluk Brainrot'larınızı feda etmeye değer. Ve büyük ihtimal ve şansı da düşük olmasına bakmayın abi. Eğer şanslıysanız çıkarırsınız. Yani sizin şansınıza kalmış bir şey. Zaten bir de abi ekstra olarak OG Brainrot gelecek. OG Brainrot'ta abi yapacağınız hiçbir şey yok. Yani harbiden hiçbir şey yok. Çaresizsiniz. Şansınıza güveneceksiniz. Ortada abi OG Brainrot gelmesini bekleyeceksiniz. Başka hiçbir şansınız yok.
Yani başka VIP server'a girip deneyebilirsiniz event vakti. Bildiğiniz üzere ekstra şans vardı. Hatta ben şöyle bir tane duyum almıştım galiba. Doğru duyduysam oyuna belki 12 şans gelebilir. Hani nereden bilmiyorum. Yani kesin bir şey değil. Hatta %10 ihtimal falan bile diyeyim. Ama ben bir yerde okumuştum abi. Galiba oyuna 12 şans gelecektir. Belki 12 şansla yeni gelen OG'de 2-3 serverdan girip çıkarabilirsiniz yani. Sizlere kalmış. OG'de dediğim gibi ekstra olarak bir tane efekt salıyor etrafa. Zaten bildiğiniz üzere çilek efekti vardı Strawberry Elephant'ta. Büyük ihtimal bu yeni gelecek kedi brainrotu, yani kedi baykuş brainrotunda da bir tane abi kedi efekti olacaktır ve bu kedi efekti brainrotların gücünü büyük ihtimal 8-9 katına çıkaracaktır. Yani kısaca güncelleme bu şekildeydi. Güncelleme dediğim gibi öğlen saat 4'te. O yüzden abi güncellemeyi kesinlikle kaçırmayın. Yani güncelleme vakti kesinlikle oyuna girin. Elinizden gelince fuse'larını vesaire hazırlayın ve bu güncellemenin tadını çıkarın. Sizlere kısaca bunları diyebilirim. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.